Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman seçiyor.
Aşk altın tacı gölgelerde bırakır.
Düşman kahraman seçiyor.
Selam üzerinize olsun.
Kahramanını seç.
Sırada ne var?
<laughs> Uzun zamandır bekliyordum.
Düşman kahraman seçiyor.
Hanabi, Sanjo.
Kaderin hediyesi.
Kahramanını seç.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Düşman kahraman seçiyor.
Ben İlkel Yıldırım Rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Her atışta bir leş.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Silahını her daim dik tut. Biraz daha yaklaş. Hedef hareket halinde.
İlk kan.
Ölüm dedikleri. Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Toplan. Anlaşıldı. Saldır.
Gözüm hedefte. Bu iş görür.
Toplan.
Her atışta bir leş.
Tamam. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Yeni bir yol başlıyor. Her atışta bir leş.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Rakip seviye dört oldu.
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Menzilimden kimse kaçamaz.
İki de iki.
Her atışta bir leş. Artık elimdesin. Odaklan.
Kaplumbağaya saldır.
İstediğin kadar kaç.
Seri katil.
Yine de öleceksin.
Harika oyun. Düşman kaplumbağayı katletti.
Düşman menzilde, sen de öylesin. Her atışta bir leş. Şşş. Her atışta bir leş.
Toplan! Toplan! Toplan!
Her atışta bir leş.
Rakip ormanımızı basıyor.
Bundan kaçamazsın.
Harika oyun.
Menzilimden kimse...
Buraya kadar.
Ölüm dedikleri bu mu?
Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Rakip ormanımızı basıyor. Toplan!
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Biraz can yakalım.
Bir düşmanı katlettin.
Ama ben uyarmıştım.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Dolum vakti. Hedef hareket halinde. Her atışta bir leş.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Toplan!
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti.
İyi deneme.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Odaklan. Artık elimdesin.
Seri katil.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Kuleniz yıkıldı.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek. Hedef sana kilitlenince ölüm seni kucaklar.
Kuleniz saldırı altında. Rakip ormanımızı basıyor. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Bir kule yıktı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Yeni bir yol başlıyor.
Saldır! Anlaşıldı.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu. Her atışta bir leş.
Kuleniz saldırı altında.
Yine nereye kayboldu bu hain? Boyundan büyük dertler açıyor başım. Odaklan. Her yardımsız skor.
Düşman seri katile bağladı.
Bu canını yakmış olmalı. İstediğin kadar kaç.
Kuleniz yıkıldı.
Yine de öleceksin.
Düşman toplan. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı Katletti.
Biraz daha yaklaş.
Toplan!
Bundan kaçamazsın.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Harika oldu.
Kuleniz saldırı altında katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yorulma artık.
Kuleniz geri çekil.
Heh. İyi deneme. Heh. Heh.
Kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Toplan! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Saldır!
Her atışta bir leş.
Düşman lordu katletti. Buraya kadar.
Harika oyun. Bu iş görür.
Düşmanı katlettin.
Ama ben uyarmıştım.
Takımın bir kule yıktı. Altında gerideyiz.
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin.
Rakip Lord'a saldır. Kuleniz saldırı altında.
Gözüm hedefte.
Katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Planım değişmedi.
Altında öndeyiz.
Hepsini indireceğim.
Geri çekil.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Toplan. Önce koridor ittir. Önce koridor ittir. Altında gerideyiz. Altında gerideyiz.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Bir düşmanı katlettin. Harika oyun. Geri çekil. Geri çekil.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Üst kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi.
Kritik kontrol.
Düşman katledildi. Saldır! Toplan!
Süper tanklayış.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Gözüm hedefte.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında.
Yine nereye kayboldu bu hain?
Düşman lordu katletti.
Oyundan büyük dertler açıyor başım.
Altında gerideyiz. Geri çekil.
Her atışta bir leş. Ben.
Geri çekil. Katledildi. Harika oyun. Koridorları temizle. Geri çekil. Alanı darmadağın et. Düşman katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Geri Kuleniz çekil. Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor.
Yeni bir yol başlıyor.
Kuleniz saldırı altında. Güçlendirmeyi ben alacağım.
Kuleniz
Yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Koridorları temizle.
Beni tanıyanlar şimdi anlar.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Alanı darmadağın et. Anlık infaz. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Biraz can yakalım.
İki de iki. Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Saldır.
Hedef hareket halinde.
Önce koridor.
Şşş.
Takımın bir kule yıktı.
Önce koridor,
Önce koridor.
Her atışta bir leş.
Altında gerideyiz.
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Toplan.
Her atışta bir leş.
Lord'la toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ancak infaz.
Bir düşmanı katletti.
Artık elimdesin. Lord'u bırak. Odaklan.
Saldır!
Her atışta bir leş.
Saldır! Saldır!
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Yardımsız skor.
Bundan kaçamazsın.
Buraya kadar. İki de iki. Saldır! Rakip katledildi.
Bu işte öyle.
Takımın lordu katletti.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek.
Toplan!
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Toplan!
Her atışta bir leş.
Altında öndeyiz. Saldır!
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Seri katil!
Her
Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi.
Harika oyun. Harika oyun.
Zafer!
Keskin nişancı hazır.